Herkese merhaba. Elime silah alamasam da bu can almayacağım anlamına gelmiyor diyen Devran için Kuduz defteri kapandı. Çocukluk arkadaşı Tim'in kanını yerde bırakmayan Devran, Kuduz'u kendi elleriyle değil de diziye yeni dahil olan Karahan'ın elleriyle öldürttü. Devran'ın bu hali İskender ve Cesur'u da korkutmaya başladı. Deha dizisinde bu hafta tansiyon oldukça yüksekti. Devran artık gözünü kararttı. Kuduz karakterine hayat veren Emir Benderlioğlu'nun vedasının ardından kadroya katılmayı bekleyen bomba isimler sırada. Ay Yapım, DH'nın reytinglerini toparlamak ve ikinci sezon onayı almak için büyük bir mücadele veriyor. Bu yüzden yapım şirketi diziye daha birçok iddialı isim getirmeye çalışıyor. Diziye dahil olacak asıl bomba isim önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Bu bölümde Sophie'nin kahvehanesine yapılan polis baskını diziye damga vurdu. Kuduz diziye veda etmeden yapacağını yaptı. Sophie ve arkadaşları mahalledeki itibarlarını ve güvenlerini kaybettiler. Sophie bu planın arkasında İskender'in olduğunu öğrenecek ve adamlarıyla birlikte tüm gücüyle İskender'e saldırmaya çalışacak. İmre'nin ise Devran'ın tedavisi için para bulamaması ve Karahan'ın teklifini kabul etmesi diziye damga vurdu. İmre tüm işlemleri başlattı ve sırada Devran'ı ameliyata ikna etmesi kaldı. Devran'ı hayata tek döndürecek kişi de İmre olacak. Ancak Devran'ın İmre'ye karşı olan öfkesi her geçen gün artıyor. Özellikle İmre'nin yaptığı anlaşma sonrası Karahan'la yan yana gözükmesi Devran için bitirici nokta olabilir. İmre'nin bu hareketlerinin asıl nedenini ise yakın zamanda Devran öğrenecek ve ikili tekrar barışıp bir araya gelecekler. Başta Devran ile işbirliği içinde olan Karahan'ın İmre'ye göz koyması Devran için büyük bir neden olacak ve aralarındaki anlaşmayı iptal edecek. Devran bu sefer kendi elleriyle oyuna dahil ettiği Karahan'ı yine kendi elleriyle oyundan çıkarmak zorunda kalacak. Ancak Sophie'nin de bu bölümde dediği gibi Karahan karakteri kolay yenilecek bir adam değil ve bu sefer karşılarında çok güçlü bir vahşi adam var. İskender'in bile karşısında korkusundan yutkunduğu kişi olan Karahan, DH'da birkaç bölüm konuk olmaya devam edecek. Bu karakter diziye katılan diğer konuk oyuncular gibi birkaç bölüm boy gösterip sonra Devran'ın istediği bir sonla veda edecek. İskender ve Aysel cephesinde ise kaynar kazan kaynamaya devam ediyor. Hem Devran'dan hem de Karahan'dan kurtulmanın yollarını arayan bu ikiliye bir ihanet de İmre ve Cesur kardeşlerden gelebilir. Bu bölümde İmre ve Cesur abla kardeş olarak tekrar bir araya geldiler ve artık Aysel ile İskender'in kendilerinden başka hiçbir şey düşünmediklerini anladılar. Zaten İmre'nin bu bölümde annesinin öz babasını öldürdüğünü öğrenmesi onu fazlasıyla sarstı. Cesur da zaten kendi çıkarları peşindeydi. Yani anlayacağınız Devran'ın saldırısından sonra Cesur ve İmre'nin de Aysel ile İskender çiftine saldırması yakındır. Devran'ın şu sıralar düşündüğü tek şey annesi. Onu bu durumdan kurtarıp Aysel'i hapishaneye sokmak istiyor. Çünkü İskender'in gülünü kopararak onun canını fazlasıyla yakmak istiyor. Aysel'in hapishane sahneleri de bence çok yakın zamanda ekranlarınıza gelecek. Bir baba ve oğlun bu savaşına daha birçok yeni karakter dahil olacak ve DH'da gerilim, aksiyon ve heyecan dolu sahneler ekranlarınıza yansıyacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.